Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, az önce üzücü bir haber aldık. Hakkari İl Emniyet Müdür Yardımcısı Hasan Cevher makamında görevi başındayken ekibinde yer alan bir polis memurunun silahlı saldırısına uğradı. Cevher saldırının ardından olay yerinde yaşamını yitirdi. İl Emniyet Müdür Yardımcımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, emniyet mensuplarına, yüce milletimize başsağlığı diliyorum. İlk gelen bilgilere göre şehit edilen polis daha önce İl Emniyet Müdürü'nün kendisi hakkında soruşturma açtığı bir polis memuru. Dolayısıyla olayın bir terör ya da başka bir boyutu yok. Tamamen kurum içi bir işleyişi Emniyet Müdürü'nün hayata geçirmesi sonucu vuku bulan bir hadise. Olayın tüm yönleriyle değerlendirmesini bekliyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan beş günü bebek, çocuk, kadın demeden sekiz bin üç yüz yetmiş iki Bosnalı Müslüman kardeşimiz Avrupa'nın gözü önünde soykırımına, soykırıma uğradı. Srebrenica katliamının yirmi altıncı yıl dönümünde hayatını kaybedenleri rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Türk Dil Kurumu, Türk Dili Tetkik Cemiyeti adıyla on iki Temmuz bin dokuz yüz otuz ikide Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla kuruldu. Dilimizi muhafaza edilmesi ve gelişmesi amacıyla kurulan Türk Dil Kurumumuzun seksen dokuzuncu kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. İtalya'nın başkenti Roma'da düzenlenen Avrupa Gençler Yüzme Şampiyonası'nda ikinci olan milli takımımız yedi altın, beş gümüş, üç bronz madalya ile şampiyonluğa damga vurdu. İki Avrupa rekoru kıran Merve Tuncel kızımız başta olmak üzere şampiyonada madalya kazanan bütün genç yüzücülerimizi yürekten kutluyorum. Başarıların devamını diliyorum. Milli sporcumuz Tuğba Danışmaz, Estonya'nın başkenti Tallinn'de Avrupa U yirmi üç Atletizm Şampiyonası'nda altın madalya kazanarak ülkemizi şampiyonluğa taşıdı. Değerli sporcumuzu Tuğba Danışmaz'ı kutluyorum. Başarıların devamını diliyorum. Geçtiğimiz pazar günü Edirne'de Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri vardı. altı yüz altmışıncı Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde atasporumuzu günümüzde yaşatmak adına mücadele veren tüm güreşçilerimizi tebrik ediyorum. Finaldeki galibiyetiyle başpehlivan olan Ali Gürbüz'ü yürekten kutluyorum. Galatasaray futbol takımı yeni sezon hazırlıkları kapsamında Olympiakos'la hazırlık maçı yapmak için Yunanistan'a gitti. Bakın bu çok önemli. Türk Dışişleri açısından da önem arz ediyor. Hazır komisyon başkanımız da burada. Ancak Galatasaray burada skandal denecek bir muameleyle karşı karşıya kaldı. Sarı Kırmızıların dün yaptırdığı P C R testini geçerli saymıyorlar ve bugün yapılması gerekçe gösteren Yunan yetkililer temsilcilerimizi havalimanında beklettiler. Galatasaray kafilesi de Yunan cephesinin bu skandal tutumu sonrası İstanbul'a geri döndü. Buradan şunu söylemek istiyorum. Yunanistan'ın Galatasaray takımına uyguladığı bu iğrenç tavır, bu ülkede Türkiye'ye karşı oluşan cesaret adanızı alırlar ve siz ses çıkarmazsanız yarınlarda başka şeylere de cesaret edeceklerinden hiç şüpheniz olmasın. Hemen Türkiye'nin yanı başında, Dedeağaç'ta, Kurulmaya devam eden Amerikan üslerini de hiç unutmayın. Neye dair kurulduğunu da bir aklınıza getirin. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dünyada en fazla sığınmacı alan ülkeyiz biz. Türkiye yaklaşık dokuz milyon Suriyeli sığınmacıya bakıyor. Bu sayı pek çok Avrupa ülkesinin nüfusundan daha fazla. Yaklaşık yüz milyon nüfusu olan Mısır'daki sığınmacı sayısı bizim yalnızca Kilis vilayetimizdeki Suriyeli sığınmacılarımızdan daha fazla. Büyük Suriyeli göçü yetmezmiş gibi şimdi bir de Afgan göçü ile karşı karşıyayız. Günde beş yüz ila bin arasında Afgan yasa dışı yollarla Türkiye'ye giriş yapıyor. Türkiye'de bulunan sığınmacı sayısı Türkiye'nin kültürel ve etnik dokusunu değiştirecek şekilde hızla ilerliyor. Yani ülkemiz silahsız bir istila ile karşı karşıya şu anda. Türkiye Orta Doğu'nun göç merkezi haline gelerek milli güvenliği tehdit edilirken Avrupa ise Türkiye'li sığınmacıların Türkiye'yi sığınmacıların kendi memleketlerine gelmesini önleyen bir duvar gibi görüyorlar. Türkiye Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yanlış dış politikası sonucunda dünyanın en büyük göç merkezi konumuna geldi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hudutları kanla çizilmiştir ve bu hudutlar bizim namusumuzdur. Türk milleti böyle bir külfete daha fazla katlanamaz. Türk halkının vergileri üzerinden finanse edilen sığınmacıların Türkiye'deki varlığı sürdürülebilir değildir. İYİ Parti'nin iktidarında Türkiye dünyanın göç merkezi olmaktan kurtulacak. Sınır politikalarımız hudut namustur ilkesine göre yeniden inşa edilecek. Türkiye'de misafirliği artık sona eren Suriyeliler ve diğer sığınmacı gruplar vatanlarına geri dönecekler. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'le birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye, milletimizin sıkıntılarını dinlemeye devam ediyoruz. Dün de Sayın Genel Başkanımızla birlikte Tunceli'nin ilçelerinde ve köylerindeydik. Sıcaklık kırk iki derece olmasına rağmen programlara hiç ara vermeden vatandaşımızı dinledik, sıkıntılarını not aldık. Bu sıkıntılardan birkaçından kısaca söz etmek istiyorum. Tunceli Mazgirt ilçesi İbi Mahmut köyündeki içme suyu hattı yetersiz. Bu köyde köylülerimiz içme suyuna ne yazık ki erişemiyorlar. Köyde ayrıca kanalizasyon altyapısı yok. Su hatlarının yetersizliğinden dolayı da toplum sağlığı risk altında. İbi Mahmut köyüne giden ulaşım yolları ise gerçekten çok kötü. Kötü havalarda çamur ve balçık yüzünden de kapanıyor, araba gitmiyor. Tunceli merkeze bağlı Batman Köyü Dırak Mezrası mevkiinde bulunan içme suyu hattında da sık sık arızalar yaşanıyor. Vatandaşlar kendi imkanlarıyla su hattını onarmaya çalışsalar da hattaki boruların gerek açıkta olması, gerekse malzeme yetersizliğinden dolayı suya erişim imkanları ortadan kalkıyor. Ayrıca Batman köyündeki ulaşım yolları yetersiz. Köye ulaşım yolu sık sık çamur ve balçık yüzünden kapanıyor. Bu konularda hükümetin dikkatini çekmek istiyoruz. Yüce Parlamentoyu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Başarılar diliyoruz efendim.